Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu videoyu çekmemdeki amacı öncelikle söyleyeyim. Çok uzun bir video olmayacak. Arkadaşlar bugün öğrencilerime, destek olanlara ve özellikle ve özellikle abone olan ve o şekilde izleyenlere teşekkür etmek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Öncelikle bu bir teşekkür videosu. Şimdi arkadaşlar önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Yani bu konuda çıkış noktamız gerçekten öncelikle şuydu. Bundan 2 sene evvel falan herhalde biz öğrencilerle konuşurken özellikle bir öğrencimle, hocam dedi, biz dedi konuları çalışıyoruz, anlatıyorsunuz, çalışıyoruz, anlıyoruz. Ama sonra tekrar ederken dedi unuttuğumuz zamanlar oluyor. Yani burada sıkıntılar yaşıyoruz. Size de tekrardan soramıyoruz çünkü siz de konu işlemek zorundasınız. Bunu başka türlü nasıl halledebiliriz? Ya da çıkmış sorular soruyorsunuz. Yani soruluyor. Biz onları çözemiyoruz. Çözünce size sürekli sormak zorunda kalıyoruz ama çok kişi var. Bize sıra gelmiyor tarzı olaylar olmuştu. Gerçekten arkadaşlar ben öğrencilerimde çok yoğun bir şekilde soru sorulduğu için dönem içinde teneffüsler dahil çok fazla boşluk zamanım gerçekten olmuyor. O yüzden bu konuda haklı serzenişleri oldu ve dedim ki hani ne yapabiliriz bunun için? Bunun için de Kaan Kerem Celiloğlu diye bir öğrencim var benim. Onun da YouTube kanalı var bu arada. Hocam dedi ki, hocam biz size bir YouTube kanalı açalım. Belki biraz işte çıkmış soru tiplerinden başlarsınız. Biraz motivasyon videoları yaparsınız. Biraz da konu özetleri falan yaparsınız derken bu yola başladık. Başladığımız anda tabii ki arkadaşlar biliyorsunuz ki çok büyük kanallar var. Yani matematik konusunda öyle rekabet çok da sanıldığı kadar kolay değil. Çok kişi var. Sizin o kişilerin arasında yer almanız falan bayağı bir zaman alacak. Belki de hiç onların arasında yer alamayacaksınız. Bir de öyle bir şey var. Ama ben bunları hiçbir şekilde düşünmeden sadece ve sadece bir öğrencime bile tekrar yapma şansı ya da onlara unuttuklarını hatırlatabilme şansı sağlayabilirsem ne mutlu bana diye yola çıktım. O yüzden bu kanalı açmamızın ana hedeflerinden biri buydu. Ve biz Allah'a şükürler olsun ki Açarken ki belli bir hedefimiz elbette vardı ama o hedefleri gerçekten emin adımlarla gidiyoruz ve bunlar sizin sayenizde. Özellikle destek veren, videolarımızı beğenen ve abone olarak izleyen ve hatta arkadaşlarına öneren bazı öğrencilerim var. Gerçekten onları ayrı bir parantez açıyorum. Kendi ne izliyorsa arkadaşlarına da yolluyor. Yani başka başka arkadaşlarına yolluyor. Bakın bu konuda eksiğiniz varsa tamamlayın gibi. Onlar da görerek, onlar da diğer arkadaşlarına yolluyor ve gerçekten kocaman bir aile oluyoruz. Bu da gerçekten çok önemli. Neden? Benim burada şöyle bir amacım var arkadaşlar. Bir öğrenciye bile daha fazla dokunabilirsek ne mutlu bize felsefesiyle biz bu işi yapıyoruz. Ben de arkadaşlar hani ya abone sayısı çok önemli değil, şöyle böyle demek isterim ama şöyle bir şey var maalesef. YouTube'un belli bir sistematiği var. Abone sayısını geçince biraz daha fazla gösteriyor. Ya da izlenme oranı belli bir sayı geçince biraz daha üstlere taşıyor. Bunlar neye sebep oluyor? Bir yeni kişiye daha ulaşma şansı sağlıyor bize. Yoksa abone sayım bizim işte milyon olsun, şöyle olsun, böyle olsun gibi öyle bir beklentimiz yok zaten. Ama güzel mi gidiyoruz? Çok güzel gidiyoruz. Daha iyi yapacak mıyız? Kesinlikle daha iyi yapacağız. Ama bizim de motive olmamız açısından, yani benim motivasyonumu ne sağlıyor? İşte abone olundukça, izlendikçe ya da videolarım beğenildikçe şunu diyorum. Ha, ben demek ki doğru işler yapıyorum. Abone geliyor, işte izlenmelerim artıyor, öğrencilerden mesajlar geliyor, o YouTube yorumlardan da mesajlar atıyorlar, Instagram DM'den de mesajlar atıyorlar, videolarımızı beğeniyorlar. Yani bunlar oldukça ben motive oluyorum. Acaba daha fazla ne yapabilirim diye. Ama öbür türlü olduğunda sanki biraz hani motivasyon ara ara düşermiş gibi oluyor ya. Bizde de o tarz şeyler olabiliyor arkadaşlar. O yüzden sizlerin videolarımızı beğenmeniz, abone olmanız, arkadaşlarınıza önermeniz ve abone olarak kesinlikle izlemeniz. Hatta mümkünse zil butonunu açmanız, her bir videodan anında haberdar olmanız. Yani bunlar bizim için önemli çünkü YouTube'da şöyle bir şey var. Zil butonunu açılan sayısı ne kadar fazlaysa videoyu o kadar yukarı taşıyor. Yani her yaptığınız şey aslında bize güzel geri dönüş oluyor. O yüzden sizlerden rica ediyorum tekrardan. Bunu yapan arkadaşlara da tekrar tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani bu videomun konusu tamamen sizlere teşekkür etmek. Biz belli bir aşamaya gelene kadar ben abone sayımı bildirmeyeceğim. Çünkü benim kafamda bir sayı var. O sayıyı görene kadar bildirmeyeceğim. O yüzden de o hedefime ulaşma yolunda ciddi adımlar görüyorum. Ve emin olun biz daha da büyüyeceğiz ve daha da güçlü olacağız. Diğer Eksik olan şeyleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çalma listeleri diye listeler var. Ben onları olabildiğince de düzenlemeye çalışıyorum. Orada her türlü videoyu bulabilirsiniz. Bulamadığınız ya da hocam var ama biraz dahası olabilir dediğiniz videoların altına, yani sallıyorum çalıştım permütasyon kombinasyon, altına hemen hocam yeterli değil biraz daha sert sorular, hocam ya da yeterli değil biraz daha kolay sorular gibi, yani her videonun altına o kısımla ilgili olumlu olumsuz eleştiri tarzında kesinlikle yazabilirsiniz. Ben eksik olan bir şeyler gördüğüm zaman onları listeye yazıyorum arkadaşlar ve o sırayla anlatmaya çalışacağım. Ve siz bunu göreceksiniz. Yani şöyle bir şey yapmıyorum. Ya tamam ayarlarız boşver, evet de geç. Öyle yapmıyorum. Birçok arkadaşınız buna şahit. Yorum yapıyor. Ardına cevabını veriyorum ve ardına da onun dediğini yapıyorum. Yani siz bu kanalın sahibisiniz ve siz yönlendiriyorsunuz beni. Ben tamamen sizin isteklerinize göre devam ediyorum. Çünkü siz öğrenmek istiyorsunuz. Ben de size öğrenmek istediklerinizi öğretmeye çalışıyorum. Öyle diyelim. Yani biz bu işi yapacaksak beraber yapacağız. Aksi takdirde bu işten çok fazla kimseye yarar gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden bu videoda tekrardan abone olan, abone olarak izleyen, videolarımızı beğenen, videolarımızı paylaşan ve özellikle öğrencilerime ve bunları yapan ki destekleyen velilerim de olduğunu biliyorum. Onlara teşekkür etmek istedim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sizler bizi takdir ettikçe bu iş devam edecek ve biz de elimizden gelenin en iyisini her zaman yapmaya çalışacağız diyorum arkadaşlar. Bu konuda hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, bizlere destekler verirseniz ve videolarımızda gerçekten beğenirseniz çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum ve bütün çalışmalarımız sizler için diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.